Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SlyBoyMaster'ın çok da yeni yayınlamadığı Willow Tree Minecraft müzik video Hero, Herobrine versus. Distorted Alex'e tepki veriyoruz. Arkadaşlar bazı izlediğimiz kişiler bitsin. Bunun da en eski videolarını izleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bayağı da bir izlenme almış normal videolarına göre. Distorted Alex'i sevmiyorum. Görünüşü çok kötü. Abi ambiyans bayağı güzel yalnız diğerlerine nazaran. O Herobrine'ın e, şeyine bak. Aa, sırta takılan neyse artık adını unuttum. Dizaynı da bayağı güzel olmuş. Pelerin, evet evet pelerin doğru. Bayağı havalı olmuş. Hero, şey Alex, Nether'da ne işin vardı? Ya sen normal Alex olmadığını biliyorum ama yine de. Yani Herobrine direkt savaş moduna girdi. Neden bir, bir kolun taştan güzelim ha? Senin bir kolun taştan. Biri koluna bir şey mi yaptı? Oo hayır hayır. Öyle şeyler yapma. Öyle şeyleri sevmiyoruz Alex. Oo, bayağı hızlı başladık. Obsidian güçlerinden nefret ediyorum. Aa. Aman Allah'ım. Alex. Evet, Herobrine pes etmiyor ve gayet güzel savaşıyor. Zaten ben bu savaşta şahsen Herobrine tutuyorum. Çünkü Distorted Alex gerçekten sadece çok kötü. Aa, yarasını iyileştirdi bir de. Aa dostum sen bunu nasıl yeneceksin? Arkadaşlar. Çok güzel değil mi böyle bu tarz? Aa hayır hayır hayır. O şey her neyse onu bırak. Hayır hayır. Herobrine. Seni pislik. Herobrine'e yaptırdığın, yaptığın şeye bak. Savaşı kendin başlattın ve şimdi çok daha kötü yerlere gidiyor. Oo. Büyük bir kol yaptı kendine. Bir nevi gözün var. Mutlu olmalı mıyım emin değilim bu konu hakkında. Oo, abi el, elinden lazer silahı gibi bir şey çıkardı, çok havalı. Aa, <clears throat> Alex ne yaptığını sanıyorsun? Oo, kolu uçtu. Hadi ama Herobrine. Hadi hayır hayır. Bu kadar kolay olmaz. Olmaz olmaz. Yok yok böyle. İnanmıyorum böyle şeylere ben. Hiçbir şey bu kadar kolay olmaz. Aa, Distorted Alex gerçekten çok rahatsız edici bir şey. Tamam, Herobrine ölmemiş, sıkıntı yok.
Aa, bacağı da taş olmuş. Sen mi sorun oldun yoksa? Yok tamam, bir sıkıntı yok. Gözlerin hala beyaz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SlyBoyMaster'ın videosunu izledik. Gerçekten çok güzel olmuş ama ama dediğim gibi bazı sahneler beni rahatsız etti. Çünkü Distorted Alex evet havalı bir karakter ama güçleri pek havalı değil. Güçleri hatta benim açımdan rahatsız edici bence. Ama onun dışında cidden bayağı güzel olmuş. Herobrine'in ölmediğini görmek gerçekten çok güzel. Zaten ben anlamıyorum neden düşmanlar rakiplerinin tamamen öldüğünü onaylamadan ayrılırlar, gerçekten anlamıyorum. Bütün gördüğüm herkes öyle yapıyor. Neyse, bayağı güzel olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.